Veli, güzel tempolu bir mücadele oldu. yedi beşlik bir galibiyet var. Maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Aslında bize yakışmayan bir futbol oynadık. Onun sebebi de çok eksiğimiz olması. Sakatlıklar biraz bizim takımı hem moral olarak hem motivasyon olarak çok etkiledi.
Hı hı.
İyi bir takımız.
Hı hı.
Ee, dört tane oyuncumuz sakat. Şu an içeride de oynayan iki, her maça sakatlıklarla gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah playoff'larda e, hep beraber sağlam bir şekilde daha iyi bir futbol izleteceğiz herkese.
Hı hı.
E, takımımızın kalitesi zaten belli. Biraz geç katıldık. Geç katılmamıza rağmen puanları topluyoruz. E, lig bitene kadar da bu şekilde durdurak bilmeden üçer, beşer puanlarla daha da üst sıralarda yerimizi alacağız.
Hı hı. Veli, e, ben de sıralamayı soracaktım size. Bugün de hem aynı puanda bir rakiple oynadınız.
Evet.
E, sıralama açısından da önemliydi. Kazandınız. Playoff'lar da yaklaşıyor. Rakip da takip ediyorsunuz mutlaka.
Evet.
İyi takımlar da var. Neler söyleyeceksiniz hem playoff yolunda hem de genel anlamda?
Ee, şöyle e, zaten takımımızın kalitesi belli. Ee, çoğumuz eski futbolcuyuz. Hani biraz haksız rekabet gibi görünse de halı saha çok farklı bir şey. Yani bizim e, arkadaşların halı sahaya alışması biraz geç oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tüm takımlar iyi. Ben bu kadar kaliteli takımlar beklemiyordum. Açıkçası Rakip Bul'a teşekkür ediyorum. Çok kaliteli, çok e, e, iyi bir organizasyon yapmış. Biz de bunun içinde bulunduk. Tekrardan sizin aracınıza da teşekkür ederim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Bizimle beraber hatta çevremize de etrafımızdaki arkadaşlarımıza da söylüyoruz. Çok kaliteli bir organizasyon.
Hı hı.
Ee, Bizden sonra gelen çok kişiler de oldu. Hatta lige heyecan kattığımızı da düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, İnşallah e, daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hatta şu var, bizim hedefimiz zaten ülkemizi temsil etmek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kararlıyız da bunda. Yani e, bu şekilde de devam edersek zaten Rakip Bul'un Türkiye olarak da dünya şampiyonluğunu bizim hedefimiz budur yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki Veli, bundan sonraki maçta başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.